Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla bir gün ikinci bölümünde Doruk'tayız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz birinci de Kuzey gelmişti arkadaşım. Okulda çekmiştik. Çok küfür etmiş. Yeni fark ettik biz de. Şu an spor yapıyoruz da bakın. Sporcu aga.
Sporcu YouTuber. Bir dakika.
Fotoğrafa gelecekler.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadan Çınar geliyor.
Evet.
Şimdi hangi spor aletlerine bineceğiz şimdi sürpriz olarak göreceksiniz. Siz görmüyorsunuz şu an.
Evet, hala görmüyorsunuz.
Gözüm Heh, sonunda. Şöyle gidelim gidelim gidelim.
Evet, gidiyoruz gidiyoruz.
Ha.
Bin kanka bin.
Evet arkadaşlar.
Sapı çekmiş bu.
Şimdi evet arkadaşlar şimdi böyle bacaklarımızı açıp kapatıyoruz.
Hadi.
Esniyoruz.
Ver videoyu bana, ver videoyu bana.
Ah!
Böyle de. Şimdi birinci de Kuzey gelmiştik. Çok küfür etmiş. Değil mi? Biz bugün terbiyeli bir şekilde video çekeceğiz. Siz de yazdınız. Artık elini sallama dedik, bu yüzden Doruk'tan biraz şuraya koyalım mı? Nasıl? Oğlum çok spor da yapmayalım, dur. Yemek.
Vallahi kaslarımız gelişiyor bu akşam ya. <laughs> Kaslanıyoruz bu akşam.
Ya. Ya oğlum ne yapıyorsun? Dur. Bu arada beni her erkek izliyor, kız izliyor. Daha çok ama kız izliyor. Merhaba arkadaşlar, başka bir yerdeyiz. Şimdi bilemeci oynayacağız. Oğlum park çok dolu, başka bir yere mi gitsek?
Oğlum kamerayı sıkıştırdım.
Gel gel. Sen buradan kay.
E, pardon pardon.
Kay kanka. Bu küfürü duymadınız. Yarışmacımız Yaşar.
Ay.
Bir de sen tut, ben de geçeyim.
Evet şu an agalar birbiriyle oynuyor.
Döndür diyorum.
Hadi.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kayıyor.
Ve bildirimleri de açın. Her gün video geliyor neredeyse.
Evet. Anlamadıysanız kanala abone olup bildirimi açabilirsiniz.
Dur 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 dur. Çok videoya kafa göz. Ver ver. Oğlum.
Ve eğer siz de bizi izliyorsanız spor yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Diğer arkadaşlarım. Diğer arkadaşlar evet. Gel. Daha bitmedi oğlum. Bu video da uzun sürüyor. Şimdi şöyle. Arkadaşlar. Burada bir köpek var. Çok havlıyor ya. Alex'i bilirler bilir. Böyle havlamaz böyle. Wow diyor havlar. Herkes korkar. Bırakacak az kalsın ha. Onlar o tarafta kaldı. Nereye kalsınlar. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Sen tut.
Sidik Gölü vardı.
Ne diyor oğlum lan, git lan. Kuzey bu arada bu videoyu izliyorsan kanala abone olup like atın ha hepiniz.
Bu videoyu... Evet arkadaşlar, Çınar şimdi kanala abone olmanız için Mevlana gibi <laughs> dönecek. Komiklik videosu.
Bak hazır mıyız?
Arkadaşlar.
Bunu editleyip Çınar'a böyle YouTube'u.
Evet editleyin, gözünüzü seveyim. Edit yapın bana. Arkadaşlarım da yapabilir. Sen yapsan oğlum. De.
Ben edit yapmayı bilmiyorum oğlum.
Tamam doğru, sende dıt kat falan onlar yok. Bu arada dıt kat diyorum ya, onlar uygulama.
Oğlum birini işte o Mevlana şeyini edite sürün.
Free. CapCut mesela.
Ondan sonra bize atın yani.
Burada marka marka falan gözüküyor mu? Ben onları edit. Minecraft marka değil oğlum.
Çınar.
Minecraft adamı. Minecraft. Dude. Oy. Her yerde sigara var ya. Ay, hiç sevmem. Kokar. Kokar.
Evet tabii.
Burada arkadaşlarımız var.
Sigara içmeyin.
Gösterme onlara.
Bu bir şey, bu bir reklam değildir.
İzinleri yok.
Arkadaşlar şimdi Çınar'la selfie çekiyoruz. Selfie. Çıkırt.
Tamamdır.
Çektik.
Şimdi.
Ağzımla efekt yaptım.
Dıt.
Neyse.
Biliyorlar ya.
Şimdi arkadaşlarımızı gösterelim mi?
Benim benim abonelerim çok akıllı. Hayır, göstermek yasak yasak istemiyorlar. Şöyle anlatacağım bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu sopa bulduk. Bunda ne olur ne olmaz.
Götümüze sokarız diyor.
Ne diyor? <laughs> Video açık he. Ya çok iyi arkadaş ya. Ya bu benim arkadaşım değil arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.